Hibrit veya karma eğitim, salgınla birlikte gündeme gelen tamamlayıcı bir eğitim sistemi. Milli Eğitim Bakanlığı Daire Başkanı Ayhan Korkmaz bu sistemin özelliklerini anlattı.
Ayhan Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Kıvılcım Hanım. Size de kolaylıklar diliyorum.
Bugünlerde karma ya da hibrit denilen bir sistemden bahsediliyor.
Hı.
Bu sistemi bize biraz açıklayabilir misiniz?
Aslında şöyle, bu sistem salgın öncesi de bizim programlarımızın içinde olan bir sistemdi. Özellikle 2023 vizyon belgesinin içinde zaten uzaktan eğitimin planlaması vardı. Ne demek hibrit eğitim? Çocuklarımızın yine salgın öncesinde planladığımız gibi salgından onun haricinde planlamalarımız dünya ölçeklerinde şunu keşfettik. Çocukların uygulamalı, yani atölyeler, yani etkinlikler, yani farklı farklı laboratuvar çalışmaları, bunlar çocuklarımızın okullarda her zaman yapabildiğimiz çalışmalar değil. Hibrit eğitim şu demek, çocuklarımızın ders saatlerini azaltarak belirli saatleri okullarda, önemli belirli dersleri okullarda yüz yüze öğretmenlerle görürken belirli uygulamaya yönelik dersleri atölyelerde, uygulama alanlarında yaparak aynı zamanda yaşantıyla öğrenmeleri demek. Örnekleyelim, işte bir turizm otelcilik okulumuzda yüz yüze dersler görülürken otelin içinde çocuklarımızın alanıyla ilgili servisini vesairesini, aşçıların yemek pişirme alanını alanda çalışması, işte bu ikili bir hibrit karma eğitim. Ana dersler okulda, belirli uygulama dersleri uygulama alanlarında. Yine aynı şekilde liselerimizde işte dünya ile entegre olan seminer programları, eğitim programlarının uzaktan çocuklarımızın iştirak edebileceği şekilde birleştirilerek, sertifikalandırarak ana dersler okulda ama bu uluslararası programlar uzaktan eğitimlerle alınarak yine eğitimin birleştirilmesinin adı hibrit karma eğitim. Dünyanın gittiği nokta bu. Türkiye bu konuda erken hazırlanan, hazırlığını da yapıp önümüzdeki yılları 2023 vizyon belgesiyle belirleyip sunan bir ülkeydi. Hedefimiz de salgından sonra da yine aynı şekilde karma eğitimi mümkün olduğunca çocuklarımızın yararlı hale getirerek sürdürmek.